Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim geldi. Döner efsanesi oynuyoruz. Ben zaten döner efsanesine çok gelişmişim. Hadi bakalım. Arkadaşlar başladık şu an.
Oh çok rahat ya. Ben varken böyle değildim.
Şu su aygırına bir bir tane döner yapalım. Patatesler patatesler. Ben direkt otomatikmen altı tane döner yapacağım. Ko- vermesi kolay oluyor.
Öf bu çok şey istedi. Edemiyorum ben yapayım. Ama yapacağım.
Yok paşam, ben sana yaparım. Tüm dönerli. Şu an dönerleri verdim. Al sana. Gitti bir maymun.
Al. Al. Alsana. He sen istemiyor musun?
Aa, bu bizi yiyecek. Hadi.
Oo, mani manimiz çok. Parayı unutma.
Tamam mı göt? Ay pardon. Heh.
Arkadaşlar özür dileriz. Şey, küfürlü lütfen konuşmayalım.
Tam zaten dışarıda konuşurum istediğim zaman. Gitti.
Heh.
Ya sakın dönerleri verme, ben altı tane döner yapayım ondan sonra ver.
Ben sadece içli köfteler ve diğer şeylere veriyorum. Kamyon
Bir de patatesleri. Bir de Fransız patateslerini yap.
Hem daha Fransız patatesleri gelmedi.
Şimdi altı tane döner yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca verelim.
Aa, yanlış yapmışsın.
Fanta. Al sana. Hop. Hop.
Oo abicim teşekkürler ya.
Hop.
Çok panik.
Ya niye paraları aldın? Ay iki bin yirmi bir.
<laughs> yirmi beş olsun o. Şu an biz çünkü iki bin.
iki bin yetmiş üç.
Biz kesinlikle iki bin yetmiş üçteyiz. Dur, Fanta daha gelmedi.
Fırsız sen de bir siktir. Aa, abi hayır, e, para yoktu.
Özür dileriz arkadaşlar.
Aa, tozları silecekti. Niye öldürdük ki?
Birisine verdin ha.
Basbusa.
Hı hı. Neyse boş ver. Zaten basbousamız bitiyorsa da bitsin.
Biz bu oyunun prosuyuz arkadaşlar.
Aynen, bir kere basbusamız sıfır kaldı. Yine de kazandık oyunu.
Ya ne var, onu herkes yapar. Sadece iyi oynuyoruz.
Yani çok hızlıyız. İki dakikada çıkıyor.
Evet, güzel gidiyoruz. Hala iki dakika var arkadaşlar.
Ve biz şu an money money yani zenginiz. Money money diyorum. Kusura bakmayın.
Bu İngiliz galiba arkadaşlar.
Bence Fransız. Osurma sesi çıkıyor ya o şeyden.
Nar ekşisinden mi?
Evet. Çok, çok
Ama rahatlatıcı.
<laughs> ne alaka?
Ya sinir bozmuyor da böyle insana gülme hissi verir.
Yani. Benim ama siniri bozuyor. Çünkü osurma sesini istemem.
Sakın paraları alma.
Tamam, paraları topladım artık.
Aha dolma abla geldi.
Dolmuş dolmuş. Dolmuş dolmuş.
Hadi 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 hadi.
Ta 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 sahur. En sevdiğim e, karakter hangisi?
Ney?
Sonic bile olabilir yani.
Ne karakteri? <gasps>
Sonic bile olabilir. Bir karakter söyle. En sevdiğim.
Bombardiro krokodilo.
Benimki Sonic'in pembe hali. Onun adını bilmiyorum.
Çekiçli Thor gibi.
Ay arkadaşlar para alamıyorduk ya.
Evet.
Osurma sesi çıkardım az önce. Ama kendim değil. Bildiğim böyle sürterken çok sinirim bozuluyor öyle. Allah'ım Fanta niye istemiyorsunuz?
Arkadaşlar çok...
Fanta size ne yaptı?
Ah! Saniye bitecek.
Ne alaka?
Saniye bitiyor.
Neyse paramız yoktu Allah'tan.
Şu an arkadaşlar beş dakika olmuş video.
Yani normal bir şey.
Bugünkü müşteriler yirmi. Bir de şu parayı alalım.
Oo, çok fazla paramız oldu.
Peki şuraya. Artık dört.
Restoranınızı biraz genişletin. Dört müşteriye yer.
Bence şunu al. Aa, yetmiyor.
Bence artık dört müşteriye yer açalım. Daha fazla para kazan. Hadi baş, başladık arkadaşlar.
Hadi bunları koy.
Şu an dört kişi gelecek. Çok zorlanacağız.
Dört kişiden fazla
Arkadaşlar hızlıca yapalım. Patateslere gözüm baka. Dört müşteri geliyor.
benim bazı konuştuğum yerleri
Hadi hadi arkadaşlar gidin yapıyoruz.
Aa, kolayı koymayı unuttum. Ya neden herkes kola istiyor? Biraz da fanta isteyin.
Oha oha yavaş. En azından dönerimiz yetiyor.
Birisine marshmallow vereyim mi buna?
Yok. Yok.
Verdim bile. Aa, mani mani. Çalalım.
Dilenci çok istemiş. İlk önce onu doyuralım. Ve parası.
Verir misin para? Aa, çok para verdi bak bu sefer. Aa, kendi cebinden de düşürdü adam.
Mal.
Demek kitabını oku
Ha arkadaşlar.
Ödevimiz.
Yo, arkadaşlar kesmek zorunda kaldım şu anlık. Üf, çok sinirli Arap abimiz. Oh.
Masum sen. Merak etme verdim.
Oh, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ama çok fazla müşteri var.
Ya parmağımdan osuruk sesi çıkıyor. Sinirim bozuluyor.
<gasps> Bu adam sinirlendi. Oh.
Bu adam çok istiyor.
Basbusayı az kullan, az kalır ha. Biz tasarruflu.
Bunu da vereyim bence. Çünkü bu çok istedi, biz yetiştiremeyebiliriz.
Hayır.
Ayı mı?
Ya biraz Fransız patatesleriyle de ilgilen.
Benim umurumda değil Fransız patatesleri.
Hayır, o çok önemli. Herkes ondan istiyor. Ya bak.
Ama ben istemiyorum.
O da sen. Aa! Yoksa bizi yiyecekti bu dev hüliyet adam.
Dombili. Ben ona dombili diyorum. Dombiş.
Bence do Dolma ablanın e, kocası bu. Dolma ablanın kocası değil.
Heh, sakin ol abicim ya. Dört kollu değiliz.
Çizgi çekiyorum. Bu taraf senin, bu taraf. Aa!
<laughs> İçecek, kola, fanta. Al. Al abicim git.
Git.
Yeter ya. Biz de bir insanız biliyorsunuz değil mi?
Bu oyun.
Biliyorum. Ama yine de insanlara hak verilmeli.
Neredeyse her şey otomatik olduğu için arkadaşlar biz kolayca yapıyoruz.
Allah'tan.
Döner Efsanesi'nin bölümü ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Ee, hem de bugün gelecek ikinci bölümü izlemeyi kaçırmayın.
Evet.
Benimkine verir misin artık?
Aa! Sinirlendi bozayı.
Yanlışlıkla Masmusa verdim. Ben ona Masmusa diyorum.
Bir dakika kaldı arkadaşlar.
Basmusa diyorum.
Bu elde bittiğinde video bitiyor.
Maalesef çünkü ödevlerimiz var.
Evet, ödevlerimizi yaptıktan sonra akşam, evet, Döner Efsanesi'nin ikinci bölümünü.
Yine video çekeriz. Bir de havuza gidecek, o da var arkadaşlar. Eğer belki sizin için gitmez.
Arkadaşlar bakın, sizin için çok video çekiyorum yaz ayında. Her gün iki üç video atıyorum sizin için. Çok uğraşıyorum ama siz
Ama siz on üç, on üç kişi tek abone olmuş.
ama siz hiç abone olmuyorsunuz. O kadar uğraşıyorum ama. Bize abone olup like atın, herkese gücümüzü gösterelim. Dilenci sakin. Ya dilenciye ben vermeyeceğim, yeter artık. <gasps> Saniye bitiyor.
Yoksa masmusamız bitecek. Yani böyle kalsın, bitti.
<gasps> Hayır. Oh, son anda aldı.
Oh, hırsız da eli orada kaldı.
<laughs> Hırsızın burnuna bakın arkadaşlar. Şu dört yüz T L'yi alalım. Arkadaşlar bugün video bu kadardı. Hadi sizlere bay bay. Döner Efsanesi'nin ikinci videosu gelecek. Bugün hem de. İzlemeyi kaçırmayın.